Merhaba. Ben son gelişim hikayem olarak ve bende hani büyük bir etki bırakmış gelişim hikayem olarak bu hikayeyi seçtim. Ee, mezun olduktan sonra iş bulamamıştım ve annem de o zaman yani Covid zaten iş yok diye omurga ameliyatı olmaya karar vermişti. Olması gereken bir ameliyattı uzun süredir. Ben de tam iş bulamayınca dedim ben destek olayım. Hiç öyle bakıcı hemşire falan tutmayalım. Şehir farklı bir şehirde olacak bu ameliyatı. Ben de işte gittim. Dört ay öyle bilmediğimiz şehirde destek olurum. Orada ona da arka çıkarım gibisinden. Sonuçta yıllardır çocuğuyum. Şimdi geri bu işte desteği ödeme zamanı falan diye düşünüyorum. Yani hiç öyle olmadı. Çok inanılmaz sabırsız, inanılmaz, ıı, agresif ve inanılmaz beklenmedik böyle anlayışsızlıklar falan gösterdim. Yani kendime de şaşırıyorum. Ama oldu yani bunlar. Ki bunlar benim için çok eğitici oldu. Çünkü annen yani hani aslında en yakın olduğun ve en aslında minnet duyduğun bir insana karşı bile dört ay boyunca senden destek bekleyen bir insan, omurga ameliyatı, hani diskler, disk kayması, çivi takılması, o yüzden yataktan kalkamıyor gibi bir sürü farklı farklı desteğe ihtiyacı oluyor. Ona rağmen yani benim gösterdiğim tepkiler bu şekilde olması çok benim için de şaşırtıcıydı ama çok öğretici olması işte şimdi onu nasıl yöneteceğimi biliyorum artık. Nasıl o verdiğim o tepkileri neden verdiğimi ve onları nasıl yöneteceğimi fark etmek hani böyle, ııı, anlatılabilecek bir şey değildi ama o süreç içinde dört aylık zaman içinde öğrenmiş olduğum güzel bir gelişim, ımm, oldu benim için.